Bu masada kestiler. Burada ciğerimi çaldılar.
Baba.
Böbrek tacirleri beni acımadan çatır çatır kestiler. Nerede bu devlet?
Baba.
Nerede bu millet? Ben bir defasında Yunanistan'a kaçırılmıştım.
Baba.
Beni o Yunan zindanlarında çürütmeye çalıştılar.
Ay yok İsmocuğum, baban değil. Öküz Tufan abim bu.
Ve ben orada bile böyle bir mezalimle karşılaşmadım ve
Baba.
Aa.
kurtuldum. Hatta bir keresinde mahalleden beni abiler maça götürmüşlerdi. İlk defa milli olmuştum.
Peki efendim, buraya getirildiğinizi anlamadınız mı?
Ay Fikri abi.
Anlamadım, kandırıldım. Kızım da kandırıldı. Tonlarca para verdik onlara. Vermiş, kızım vermiş. Getirdik. Ciğer tacirleri beni burada kestiler,
Baba.
Ay ne işi var hasta adamın televizyonda ya?
biçtiler, hiç acımadılar. Benim o böbreğim nesillerden nesillere itibaren beni getirmişti. Ben o böbrekle yaşıyordum. Son derece sağlıklı böbreğim vardı. Böbreğim.
Baba.
Filiz. Filiz. Filiz ya bir dursana, bütün hastaneyi gezdirdin ya. Sanki babanı bilmiyorsun, her yerde olmuş olabilir şu an.
Ya nereye gidecek o ameliyatlı haliyle ya? Ay yani sen de hastanenin açığını kapatmak için etmediğin laf kalmadı ha.
Yahu ne alakası var bizim...
Alo Tülay. Ya babam kayıp, konuşamayacağım şimdi.
Ay kız baban kayıp falan değil, televizyonda şu anda vallahi yeminle. Açsana televizyon.
Nerede?
Ay çabuk bir televizyon bul hadi.
Ne? Televizyon diyor, televizyon.
Kumanda sizde mi? Versene.
Dur dur.
Fikri Elibol buraya ciğer almaya gelmişti. Ama bakın başına neler geldi.
Aa!
Ciğer için geldim, böbrekten de oldum. Benim tam 7 tane çocuğum var. 7 tane çocuk, zavallı yavru, böbreksiz bir babayla ne yapacaklar? Bu konuda duyarlı vatandaşlarımızı hassasiyetle davranmaları ve bu konuda bana yardımcı olmaları için biraz daha duyarlı olmaya ve beni bulmalarına davet ediyorum.
Gerçekten çok zor bir durum. Biz de duyarlı vatandaşlarımızdan Fikri Elibol için yardımlarını bekliyoruz.
Baba ya.
Ne diyelim? Yeni Fikri Elibollar olmasın.
Olmasın.
Evet.